Sevgili dinleyiciler, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörlüğüne Profesör Doktor Hüseyin Dalgar atandı. Sayın Dalgar telefon hattımızda konuğumuz, yaşamı, çalışmaları ve üniversite üzerine söyleşeceğiz kendisiyle. Sayın Dalgar merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, bizi dinleyen bütün e, dinleyicilerimize Burdur'dan selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için. Yeni görevinizde başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi dinleyicilerimize tanıtarak başlayalım mı sohbetimizi?
Tabii, tabii. Ee, ben e, Burdurluyum. E, Burdur'da e, doğdum, büyüdüm, öyle diyeyim. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Burdur Bucak ilçesi doğumluyum. E, işletme alanında eğitim aldım. Süleyman Demirel Üniversitesi İşletme Bölümünden iki bin yılında e, lisans eğitimini tamamladım. Arkasından yüksek lisans, doktora, uzmanlık alanı muhasebe finansman. E, işte iki bin on yedi yılında da e, profesörlük e, unvanını e, kazandık. E, üniversitenin kuruluşundan bu yana, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin kuruluşundan bu yana bu üniversitede görev yapıyorum. Farklı e, yönetim kademelerinde e, en alttan e, başlayarak yönetim kademelerinde görev aldık. E, Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü, Kurucu Yüksekokul Kurucu Müdürlüğü, Fakülte Dekanlığı, Rektör Yardımcılığı gibi en son Rektör Yardımcılığı görevini e, sürdürdüm. E, e, bu görevlerimiz, bu donanımımız e, belki de üniversite içerisinde, üniversite yönetimi anlamında edindiğimiz bu tecrübelere e, güvenerek, dayanarak da e, daha önemli bir göreve, daha e, sorumluluğu e, ağır olan bir göreve talip olduk. Sayın Cumhurbaşkanımız da bizleri bu göreve e, layık gördüler e, ve e, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi gibi milli şairimiz e, e, Mehmet Akif Ersoy'un ismini taşıyan böyle değerli bir kuruma e, bizleri e, rektör olarak e, tensip buyurdular ve e, inşallah biz de bu görevi layıkıyla e, yapmak için çalışacağız. Üniversitenin içinden gelen birisi, üniversiteyi tanıyan birisi olarak e, bir takım avantajlarımız var. Üniversiteyi tanıyor olmanın verdiği bir avantaj. E, bu avantajı da e, değerlendirerek e, inşallah güzel hizmetler yapmak e, niyetindeyiz. Allah mahcup etmesin diyorum. <clears throat>
Kolaylıklar diliyoruz.
Tamam.
Bu hafta sonu Yükseköğretim Kurumları sınavı var. Sonrasında da tercihler yapılacak. Birçok öğrenci üniversiteye başlayacak.
Evet. Evet.
Yakından tanıyan biri olarak sizin gözünüzden Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni anlatalım mı dinleyenlerimize?
Tabii, tabii. Çok güzel olur. Öğrencilerimize öncelikle bu hafta sonu girecek bütün çocuklarımıza, genç kardeşlerimize başarılar diliyorum. Ee, inşallah her şey gönüllerince olur. Gönüllerindeki sevdikleri, istedikleri bölüme yerleşirler. Ee, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi her ne kadar iki bin altı yılında kurulmuş genç bir üniversite olsa da birçok alanda e, yetmiş seksen yıl e, geçmişi olan üniversitelere göre çok daha öne çıktı ve fark yarattı. E, nedir bunlar diyecek olursak, bir kere hayvancılık alanında Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi e, ihtisas üniversitesi, bir bölgesel kalkınma üniversitesi ve biz yaklaşık beş yıldır e, üniversitemizde hayvancılık alanında çok önemli projeler yürütüyoruz. Bütün bu projelerin içerisinde aynı zamanda saha projeleri, köylerde, çiftliklerdeki bu projelerin içerisinde veteriner fakültesi öğrencilerimiz aktif bir şekilde e, yer alıyorlar. Dolayısıyla veterinerlik alanında Türkiye'de çok iddialı olduğumuzu e, açıkça söyleyebilirim. Uluslararası akredite olmuş çok az sayıdaki fakülteden bir tanesi veteriner fakültemizdir. Yani bu şu anlama geliyor. Bizim veteriner fakültesinden mezun olan bir kişinin, e, bir öğrencimizin diploması Avrupa Birliği'ndeki ülkelerde de tanınıyor. Yani oralarda da veteriner hekim olarak. Hatta yakın zamanda bize gelen bilgi İngiltere'den e, veteriner hekim açığı e, ve olduğu için Türkiye'den veteriner hekimleri istihdam etmek istedikleriyle ilgili e, bilgiler var. Hani tabii biz kendi ülkemize öncelikle hizmet etmek şey derdimiz ama e, aldığınız diplomanın Avrupa ülkelerinde de karşılık görüyor olması çok kıymetli. E, biz bir kere diğer üniversitelerden farkımız şu. Neden Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi? Biz eğitim öğretimde artık tamamen beceri ve uygulama temelli bir eğitimi benimsemiş durumdayız. Tam adına tam uygulamalı eğitim dediğimiz e, bir eğitim modeliyle Türkiye'de yedi artı bir ve altı artı iki, iki yıllık meslek yüksek okullarda da üç artı bir dediğimiz uygulamalı eğitim modelini uyguluyoruz. Hem yedi artı birde hem de altı artı iki dediğimiz modelde Türkiye'de ilk defa bu uygulamayı başlatan üniversiteyiz. Şöyle örnek vereyim. yedi artı bir dediğimiz şey dört yıllık bir eğitimin son yarı yılını, yani sekiz yarı yıllık eğitimin son yarı yılını tamamen işletmede, iş yerinde mesleki eğitim başında geçiriyorlar, uygulamanın içinde geçiriyorlar. Özel sektörle akademi birlikte burada öğrencinin eğitimine katkı sağlıyor. altı artı ikide ise bunu uyguladığımız üç tane fakültemiz var. Dördüncü sınıfta hiç okula gitmiyor öğrenci. Dördüncü sınıfta tamamen üç yılda akademik eğitimini tamamlayıp dördüncü sınıfta tamamen işletmede geçiriyor. Yani biz diyoruz ki bizim vereceğimiz teorik eğitim açısından üç yıl yeterli. Dördüncü sene işletmelerde uygulamanın içerisinde, birebir uygulamanın içerisinde yetiştiriyoruz. Ve bu modeli Türkiye'de uygulayan ilk üniversiteyiz. E, dolayısıyla burada da mezunlar verdik, sistemimizi revize ettik, geliştirdik. Şimdi yeni yeni başka üniversiteler de bu altı artı iki, yedi artı biri uygulamaya başladılar. E, o bakımdan bir defa şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle mesleki eğitim konusunda e, eğitim almak isteyen, e, mühendislik olur, e, diğer uygulamalı teknik bilimler olur, sosyal bilimler olur. E, bu konularda e, Tam uygulamalı eğitimi benimsemiş, öğrenciyi sektörle birlikte belirli süreler sektörle birlikte yetiştirme modelini oturtmuş ve bunu başarıyla uygulayan bir üniversite olduğumuz için kesinlikle okuldan mezun olduktan sonra diplomasını alıp sektöre gittiğinde asla acemilik çekmeyeceği, yeniden sıfırdan işi öğrenmek zorunda kalmayacağı bir eğitim modeli içerisinde eğitim alma imkanları olacaktır. Diğer taraftan biz özellikle yine bizim hayvancılıkta olduğu gibi öne çıkan bir başka e, e, misyonumuz da sporcu yetiştirme ve spor turizmi konusu. Türkiye'de e, kampüsünün içerisinde beş yıldızlı oteli olan tek üniversiteyiz. E, Lavanta Tepesi adı altında bir otelimiz var. Bu otelde hem turizm öğrencilerimiz uygulama yapıyorlar. Mutfaktan bütün birimlere, otel, e, turizmdeki bütün servislere kadar uygulamalı eğitim alıyorlar. Diğer taraftan bizim otelimizde uluslararası, ulusal ve uluslararası spor takımları gelip kamp yapıyorlar. Burası bir sporcu eğitim ve kamp merkezi. Spor Bakanlığı'nın desteğiyle kurulduğu için özellikle Spor Bakanlığımız da işin içinde. Acenteler, spor turizmi e, iş sektöründe bulunan acenteler işin içinde. E, Başakşehir, Antalyaspor, Alanyaspor gibi yurt dışından, e, Ukrayna'dan, e, Rusya'dan, işte Kazakistan, Özbekistan, yani çok sayıda yurt dışı ülkeden futbol, jimnastik, güreş, tekvando, tenis, yani aklınıza gelebilecek tüm spor branşlarından takımlar gelip bizim üniversitemizde özellikle e, ilkbahar ve yaz sezonunda yoğun bir şekilde kamp yapıyorlar. Peki bunun öğrenciye ne faydası var? Eğer spor bilimleri alanında okumayı düşünüyorsa öğrencimiz, beden eğitim e, alanı dediğimiz alanda okumayı düşünüyorsa, Türkiye'de altyapısı en iyi üniversite Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Çünkü hem oteliyle hem e, işte bir on dört bin kişilik stadyumumuz var. Açık kapalı çok sayıda antrenman sahalarımız var. E, e, oldukça iyi bir altyapısı var üniversitemizin. Spor Bilimleri Fakültemiz de bu anlamda e, bu söylediğimiz özelliğinden dolayı tam uygulamalı eğitim veriyor. Örnek veriyorum, bizim e, Spor Bilimleri Fakültesinde beden eğitimi öğretmenliği olsun, spor yöneticiliği olsun, bu bölümlerde okuyan öğrencilerimiz Başakşehir'in kampında Emre Belözoğlu'nun e, nasıl e, futbolcularına taktik verdiğini birebir yakından izleme ve onlarla birlikte onların kampına eşlik e, etme fırsatını e, yakalıyorlar. E, dolayısıyla hani böyle bir imkan başka bir üniversitede bulmak çok zor. E, sadece Türkiye'de değil, belki dünyanın e, genelinde de bu tür bir imkana sahip olmak çok zor. O yüzden bu anlattığım sporcu yetiştirme ve spor turizmi konusunda da E, hem turizm yüksekokulumuz, turizmle ilgili bölümlerimiz, hem de spor bilimleriyle ilgili bölümlerimiz, hem de İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin ilgili bölümleri yine bu e, altyapı e, sayesinde çok ciddi bir manada uygulamalı eğitim verme imkanına sahip oluyorlar. Salda Gölü'nün, meşhur Salda Gölü'nün hemen yanı başında mesela bizim bir turizm meslek yüksekokulumuz var. E, gölün hemen kıyısında okulun birinci katı okul, üst katı otel. Yani uygulamayla iç içe eğitim alıyor öğrencilerimiz. E, dolayısıyla hani uygulamanın alt katı okul, üst katı e, otel şeklinde olan e, çok az herhalde örnek vardır. Öğrenciler zaten bizzat uygulamanın içinde, bizzat işin içerisinde yoğrularak eğitimlerini tamamlıyorlar. Piyasaya çıktıkları zaman aynı zamanda hani diploma artı iş becerisini, iş tecrübesini de kazanmış oluyorlar. Yani bizi diğer üniversitelerden farklı kılan, neden Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni seçmeliyim sorusunun cevabı özetle bunlar. Ayrıyeten tabii çok ciddi bir akademik kadroya kavuştuk. Yani bin yüz civarında akademik personelimiz var. Diş hekimliği fakültemiz açıldı. Ee, belki de Türkiye'nin en iyi diş hekimliği, diş hastanesi, e, en büyük hastanelerinden birisi yeni hizmet vermeye başladı. E, laboratuvar e, ve hekimlikle ilgili e, cihazlara ve teknolojiye ciddi yatırım yaptık. Bu altyapı öğrencilerimizi bekliyor. Veteriner fakültemizin yine söylemeyi unuttum. E, bölgesel kalkınma, hayvancılık alanda bölgesel kalkınma misyonundan dolayı çok güçlü bir veteriner fakültemiz var. Bölgenin en büyük hayvan hastanesi bizde. yedi yirmi dört acil klinik hizmeti veriyor. Ayrıyeten bir üniversitemizin bir çiftliği var. Burada hemen hemen tüm hayvancılık branşları ile ilgili pilot işletmeler var. Büyükbaştan keçiye, mandaya, arıya, tavuğa kadar e, aklınıza gelebilecek çok sayıda hayvancılık e, işletmelerimiz var. Bunlar üretim yapıyorlar ve öğrencilerimiz de bunların içinde eğitim görüyorlar. Yani üniversitemizin çiftliğine gittiği zaman öğrenci orada bütün branşları görüp bizzat uygulamanın içerisinde eğitim alabiliyor. Onun dışında eğitim fakültemiz eski bir fakültedir. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden çok daha eski, eğitim enstitüsü olarak ilk kurulmuş bir fakültedir. Çok güçlü bir kadromuz var. Ee, o yüzden e, yani hem uygulamalı eğitim hem de üniversitenin sahip olduğu bu bahsetmeye çalıştığım altyapı dolayısıyla öğrencilerimiz çok iyi koşullarda, çok iyi bir altyapıda ve e, uygulamayla iç içe eğitim alma imkanına sahiplerdir. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni bu yönüyle tercih etmelerini biz öneriyoruz e, ve e, pişman olmayacaklarından e, e, açıkça pişman olmayacaklarını da söyleyebilirim.
Ee, Sayın Dalgar, göreve yeni atandınız ama biraz önce siz de bahsettiniz. Zaten üniversitede farklı görevlerde devam ediyordunuz çalışmaya.
Tabii, tabii, tabii.
Tanıyorsunuz üniversiteyi ve bölgeyi. Bu anlamda hem e, devam eden projeleri hem de bundan sonrası için sizin hedeflediğiniz yeni çalışmaları varsa projeleri dinleyicilerimizle paylaşır mısınız?
Hı hı. Tabii ki. Ee, bir defa biz Bölgesel Kalkınma Üniversitesi'yiz. Hayvancılık alanında bir devlet politikası olarak bize bu misyon verildi. Sizlerin de bildiği üzere üniversitelerin iki temel misyonu var. Birisi araştırma, eğitim, öğretim, birisi de araştırma, bilimsel araştırma ve bilgi üretimi. Bunun yanı sıra bizim gibi e, Anadolu'daki üniversitelere Yükseköğretim Kurulumuzun çok güzel bir projesi Bölgesel Kalkınma Misyonu verildi. Bu her üniversiteye verilmedi tabii ki. Projesi başarılı bulan üniversiteye verildi ve bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ağzından külliyede bir programla açıklandı. Biz beş yıldır bu alanda desteklenen bir üniversiteyiz. Bu çalışmalarımızı e, hem Tarım Bakanlığı'nın politikalarına dönüştürme noktasındayız. Bunları inşallah başaracağız. Tarım Bakanlığımızın bizim ürettiğimiz bazı projeler Tarım Bakanlığı aracılığıyla tüm ülke geneline yaygınlaşacak. Bir de bunlara uluslararası işbirlikleriyle işte Hollanda gibi, İsrail gibi bu e, tarım, hayvancılık konusunda dünyada önde olan üniversitelerle uluslararası işbirliklerini yapıp bu alanı, yani dünyanın öbür ucundaki bilgiyi e, bir şekilde üniversitemize, Burdur'umuza ve ülkemize taşımak için kendimize bir misyon üstlendik. Bu çalışmalarımız e, ivmesi artarak devam edecek. Diğer taraftan <clears throat> yine bu spor turizmi, sporcu yetiştirme konusundaki çalışmalarımızı çok daha ileri boyuta taşıyıp öğrencilerimizin daha fazla sistemin içine entegre olduğu, birinci sınıftan ilkokula adımını atar atmaz uygulamanın içine sisteme entegre olduğu bir model üzerine çalışıyoruz. Bu uygulamalı eğitim konusunda çok daha ileri bir boyuta inşallah taşımak istiyoruz. Ee, bunu yapacağız. Ee, bir hedefimiz de bu. Onun dışında tabii üniversitemizin e, uluslararası e, itibarının, uluslararası bilim camiasında da itibarını artırmak noktasında bir takım çalışmalarımız var. Burada çok güçlü işbirlikleri, akademik personelimizin, hocalarımızın e, odasında oturan, e, yerinde hareket etmeyen değil, ne kadar çok hareket ederse o kadar çok üretim yapacakları anlayışıyla uluslararası e, projelere, ortak projelere katılımlarını teşvik edeceğiz. E, ve uluslararası düzeyde akademisyenleri olan, uluslararası düzeyde akademisyen yetiştiren bir üniversite olarak bu tabii ki öğrencilerimize de e, yansıyacaktır. E, bir diğer konu da e, biz e, şuna inanıyoruz. E, devletimiz seksen beş milyon insanımızın e, vergileriyle bir altyapı kurdu ve kurmaya da devam ediyor. Çok güçlü laboratuvarlarımız var. E, çok değerli akademisyenlerimiz var. E, bütün e, binalarımız, altyapımız, bunların hepsi çok iyi duruma geldi. Bu kadar altyapıya sahip bir üniversite, e, Ankara'dan işte her yıl gelen bütçe ile üniversiteyi yönetmenin doğru olmadığını, yeterli olmadığını düşünüyorum. Bu çerçevede bizim e, kendi öz gelirlerini üreten, e, bilgisini ticarileştirerek kazanca dönüştüren hem ülke ekonomisine hem ülkenin dışa bağımlı olduğu alanlarda e, yerli çözümler üreten bir anlayışla çalışmasını arzuluyoruz. Bu konuda örneğin kimya bölümündeki hocalarımızla hemen bir toplantı yaptık. Kimya bölümündeki hocalarımıza şunu konuştuk. Kimya sektöründe kozmetik ya da kimya dediğimiz alanda Türkiye'de işte dünya çapında özellikle Fransa menşeli olmak üzere dev firmalar var ve dışa bağımlıyız. Ama bizim kimya bölümümüzde de on tane, sekiz on tane profesörümüz, doçentimiz var. Bu kadar yetişmiş insan kaynağı elimizde varken biz ne yapabiliriz diye MAKÜ Kozmetik ve MAKÜ Kimya adı altında bizim marka tescilini yaptığımız iki tane markamız vardı. Bunlarla ilgili hem kozmetik ürünleri hem de kimyasal yüzey temizleyici, çamaşır suyu, dezenfektan vesaire e, gibi ürünlerin üretimini e, üniversitemizde bir altyapı var. E, bunu e, hocalarımıza şunu söyledim. Dedim ki e, bu işlere odaklanıp üretin. Buradan elde ettiğimiz gelirle de hem hocalarımıza e, bir fon aktaralım hem de bu bölümün yine bilimsel araştırmalarını buradan finanse edelim. Yani kendi gelirimizi kendimiz, kendi araştırma fonumuzu kendimiz üretelim gibi bir anlayış içerisindeyiz. Bunu akademinin geneline, tümüne e, yaymak ve kendi gelirini üreten, öz gelirini üreten bir üniversite olmak istiyoruz. Bu bizim aslında devlet, milletimize karşı da bir sorumluluk. Biz öz gelir üretirken hem merkezi bütçeden aldığımız payı azaltıp kendi artık finansmanımızı çözebilir hale geleceğiz. Hem de e, ülkenin özellikle dışa bağımlı olduğu ve Ar-Ge gerektiren meselelerini e, üniversite olarak e, çözmek ve bu anlamda da ülke ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz. Böyle bir yaklaşım içerisinde olacağız. Tabii biz bu üretimleri ve Ar-Ge'leri yaparken de öğrencilerimiz de bu işin her aşamasında yer alacağı için öğrencilerimiz yine e, bir Ar-Ge kültürüyle ve bir üretim kültürüyle pratik yaparak yetişecekleri için ben o kısmını çok önemsiyorum. Yine e, çok e, donanımlı bir şekilde mezun olup e, iş yaşamına katılacaklardır diye düşünüyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Tüm bu çalışmaların, hedeflerin tamamında Sayın Dalgar. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katılıp bunları dinleyicilerimizle de paylaştığımız için. Sizin dinleyicilerimize hatırlatmak istediğiniz başka bir şey var mı diyelim son olarak?
E, ben çok teşekkür ediyorum. E, bu projelerimizi, fikirlerimizi ve yeni dönemin, üniversitenin yeni dönemdeki vizyonunu anlatma fırsatını verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen bütün e, değerli e, dinleyicilerimize Burdur'dan, üniversitemizden selamlar, saygılar gönderiyorum. E, üniversite sınavlarında tercih yapacak e, adaylarımıza da Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni özellikle incelemelerini, e, üniversiteyi özellikle araştırmalarını ve ondan sonra karar vermelerini e, şiddetle tavsiye ediyorum. Ben e, tekrar teşekkürler ve saygılar sunuyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar, iyi çalışmalar diliyoruz Sayın Dalgar. Hoşça kalın.